İkinci koşuda protesto vardı. Protesto reddedildi. iki numaralı Human Torch'un ilgilisi koşu için protesto talebinde bulunmuştu. Koşu incelendi ve reddine karar verildi. Dolayısıyla dört üç iki bir şeklinde sıralama kesinleşti. Orta kulvarda üç numaralı Dragon Sun son metrelerde liderliğini korumaya çalışırken içeriden bir numaralı Assassino, dışarıdan da dört numaralı Real Trouble onu yakalamışlardı. En dıştan gelen dört numaralı Real Trouble diğer iki safkanı geçerek koşuyu Nevzat Avcı ile kazanmıştı. üç numaralı Dragon Sun ikincilikte kalırken iki numaralı Human Torch son ataklarıyla üçüncülüğe girdi. bir numaralı Assassino ise koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Protesto reddedildi. Sıralama dört üç iki bir şeklinde kesinleşti. Son metreler başka bir açıdan tekrar ekranlarınıza geliyor.